360veo.com Yoast SEO arama konsol menüsünden bahsediyoruz ve tebrikler. Artık Yoast SEO'yu başarıyla bitirmiş olacağız. SEO arama konsoluna geliyoruz. Arama konsolunda Google doğrulama kodu edinin butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra bize bir kod verecek. O kodu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra yetkilendir butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra bizi burada 3 tane menü karşılayacak. Peki bu arama konsolu menüsü ne işe yarıyor? Google site araçlarına sitemizi kaydettiğimizde bu bizim 404 hatalarının burada kontrol etmemizi, Google site araçlarına yönlenmemiz gibi sürekli gitmememiz için kolaylık sağlanmış. Yoast SEO Premium eklentisinde ise bu 301 yönlendirmeleri de burada yapabiliriz. Ama Premium versiyonu sahip değilseniz bunu farklı eklentilerle 301 yönlendirmesi yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarda Yoast SEO'nun yazılar, kategoriler, etiketler, sayfalar kısmında SEO ayarlarını nasıl yapacağımızı biraz daha SEO'ya giriş videolarıyla sizleri bilgilendireceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle. 360 ve o o o 360 ve o o o o o ve.